Merhaba. Felsefenin kadim soruları vardır. Varlık nedir? Bilgi nasıl oluşur? Zamanın doğası nedir? Ve aslında bu soruları ilk kez sorguladığımız yer, çoğu zaman ailemizdir. Aile, var olduğumuzu hissettiğimiz, ilk bilgileri edindiğimiz, paylaşılan anılarla kimlik kazandığımız ilk evrenimizdir. Ama Ekim 2025 itibarıyla bu kadim mekan, artık parmaklarımızın ucundaki ekranların mavi ışığıyla kökünden değişiyor. Aynı çatı altındaki yabancılar bugün artık mesele sadece akşam yemeğinde telefona bakmak değil. Dijital dünya, ailenin ontolojisini yani varlık koşullarını temelden dönüştürüyor. Artık aynı çatı altında yaşayan ama farklı evrenlerde var olan dijital yabancılar mı olduk? Burada olmanın yitirilişi. Bir aile salonu düşünün. Anne, baba ve iki çocuk aynı koltukta yan yana oturuyor. Ama baba zihninde borsa grafiğinde. Anne sosyal medyada bir anı akışında. Bir çocuk çevrimiçi bir oyunda savaşta. Diğeri tanımadığı insanlarla mesajlaşıyor. Fiziksel olarak aynı odadalar ama duygusal ve zihinsel olarak başka evrenlerde. Fransız düşünür Baudrillard'ın simülasyon ve hipergerçeklik kavramları bugün hiç olmadığı kadar anlam kazanıyor. Artık aile tek bir ortak gerçekliğin mekanı değil, herkesin kendi hiper gerçekliğine bağlandığı bir terminal gibi. Birlikte olmak eylemi yalnızca aynı yerde bireysel olarak var olmak seviyesine düşüyor. Algoritmanın hafızası. Eskiden aile kimliği paylaşılan anılarla inşa edilirdi. Birlikte gülünmüş bir fıkra, eski fotoğraflara bakarken anlatılan hikayeler, zor bir günde edilen teselli. Bugün ise anılarımızı sosyal medyanın algoritmik hafızasına devrediyoruz. Karşımıza çıkan 5 yıl önceki bu anınız bildirimleri, organik olmayan, seçilmiş ve cilalanmış hatıralardan ibaret. Bu yeni hafıza biçimi, aileyi kendi hikayesinin anlatıcısı olmaktan çıkarıyor. Algoritmanın seçtiği anların pasif izleyicisi haline getiriyor. Otoritenin dağılışı. Geleneksel ailede bilgi ve değerler, ebeveynlerden çocuklara doğru dikey bir şekilde aktarılırdı. Bu zincir, aidiyet ve devamlılığın temeliydi. Artık bir çocuk, ebeveyninden daha fazlasını birkaç saniyede internetten öğrenebiliyor. Otorite, deneyimden veriye kayıyor. Peki aile, bilgelik ve değer aktarımının merkezi değilse ne oluyor? Gelecek kuşaklar ahlaki pusulalarını beğeni sayılarıyla ölçülen dijital fenomenlerden mi alacak? Bilinçli bağlantı arayışı. Bu tablo, teknolojiyi şeytanlaştıran bir karamsarlık değil. Sorun, cihazlarda değil, onları kullanırken farkında olmadan teslim olduğumuz felsefi varsayımlarda. Çözüm, telefonları yasaklamak değil. Varlık, hafıza ve bağlantı kavramlarını bilinçli bir şekilde yeniden sahiplenmek. Modern ailenin belki de en önemli felsefi görevi, teknolojiden arınmış kutsal alanlar yaratmak. Dikkatin bölünmediği, tüm üyelerin hem bedenen hem de zihnen orada olduğu zamanlar ve mekanlar. Bu çaba, paylaşılan ortak bir gerçekliği yeniden kurma, anılarını algoritmalara devretmeme ve değerleri yüz yüze aktarma iradesidir. Son söz: aksi halde en temel insani kalemiz olan aile, birbirine teğet geçen, birbirinin evrenine yabancı ruhların yaşadığı bir mekana dönüşebilir. Felsefi meydan okuma, aynı çatı altında yeniden biz olabilmenin yollarını bulmaktır.